Hakikaten insan iradesinin dışında bir şey sever. Yani bir şeye meylettiği zaman, muhabbet ettiği zaman sorsanız neden seviyorsun? Belki kendisi de bunun izahını yapamaz. O bakımdan Freud yanılmıştır. Darwin yanılmıştır. Neden diyeceksiniz? Emile Durkheim yanılmıştır. Onlar sevgiyi devamlı maddeyle izah etmeye çalışırlar. Bir insan faraza annesinin niçin sevdiğinin izahını yapamaz. Babasının niçin sevdiğinin izahını yapamaz. Ama onlar bunu devamlı surette maddi bir mekanizmaya bağlamak suretiyle izah etmeye çalışırlar ki bu çok yanlıştır. Yani bir insan birinden istifade hiç etmediği halde onu sever, hiçbir maddi çıkarı yoktur, İzahını yapamaz. Niçin seviyorsun? Ben de bilmiyorum der. Yani hakikaten sevgi iradenin üstünde kalpten kalbe giden bir alışveriştir. İki kalbin birbiriyle olan alışverişidir. Şimdi <clears throat> bu alışverişi gelip efendime söyleyeyim tamamen bir takım maddi organizma hadiselerinin tepkisi olarak ortaya koymak kadar saçma bir iddia veyahut da izah olamaz. İşte Batı o bakımdan ne sevmesini bilir ne sevilmesini. Hiçbir ölçüsü olmayan bir topluluktur. Yani ilim olarak bunu konuşuyorum. Ben senelerce psikoloji dersi verdim. Efendim, çünkü meselelerin izah tarzı tamamen yanlış. Ayrıca meselenin temeli bu konuda tamamen farklıdır. Şimdi siz batılı bir kafaya ruh var mıdır diye bir soru sorsanız elbette vardır der. Peki nedir bu ruh? Organik hadiselerin efendim bir takım olaylar karşısındaki tepkisidir der. Dam üstünde saksağın vur beline kazmayı. Organik hadiselerin bir takım olaylar karşısında tepkisi. Yani organ çatışması oluyor bu. <laughs> Bir noktada. Kısaca ruhun dahi tanımı çok sakat, yanlış, efendime söyleyeyim yetersiz olması münasebetiyle onun ihtiyacı olan hususların da sevginin, aşkın, ubudiyetin onlar tarafından bilinmesi zor, hatta imkansızdır. Onun için dikkat ederseniz Müslüman olan Batılılar hep Mevlana'nın dergahına koşarlar. Çünkü o zaman aşkı kavrarlar, sevgiyi kavrarlar. Hep oraya doğru, doğru koşarlar. Aa, demek ki ya biz şu ana kadar hep kendi kendimizi aldatmışız. Adeta bunun faturasını gösterirler birbirine. Yani bu bir ruh olayıdır. Ruhi bir olaydır.